Ülker, Ender Aslan, İbrahim Kutlay'ın savunmasında Nicholas dışarıya çıktı, aldı topu, onu Solomon karşılıyor. Woods topla buluşan isim, faul çizgisine biraz yalnız kaldı. Şut yerine pas vermeyi tercih ediyor Hudson. Mirsad'ın üzerinden isabetli değil atışı. Mirsad savunma reboundunu aldı. Burnuna da bir darbe aldı şimdi. Bu arada burnunda bir kanama var sanırım Mirsad'ın. Çok da sinirlendi.
Mehmet tabii çok tecrübeli.
O Loren Woods'a da tepkisini gösterdi. İşte Mirsad'ın burnu kanıyor. Ee, ya öyle şiddetli kanıyor ki kırılma ihtimali de olabilir. Ee, çok sinirlendi Mirsad. Yalnız e, soyunma odasına gitmek yerine tekrar oyuna döndü. Mirsad e, hala tepkisini bir şekilde dile getiriyor ama yani çok sert bir tepki gösterdi Mirsad.
Tabii Mirsad burada çok göğüs göğüse iyi bir müdafaa yaptı. Bunun neticesinde de bir anda böyle bir sertlik tabii ki hoş bir şey değil ama bilinçli, bilinçli bir hareket değildi.
Şimdi burada e,
Yani dirseği aşağı inerken herhalde yüzüne çarptı.
evet Hudson çıkarken mi inerken mi pek tabii onu
Evet, yani çok bilinçli olduğunu zannetmiyorum.
İbrahim Kutlay topu oyuna sokuyor.
Maç, maçın stresinden normaldir.
Solomon Semih oyunda, Mirsad'ın o sakatlığı sonrasında Solomon Solomon pozisyon buldu. Atışı isabetli Willie Solomon. Yine yaptı yapacağını. altmış dokuz altmış dokuza getirdi Fenerbahçe Ülker bu baskette skoru. iki dakika elli saniye var. Ender Aslan, İbrahim Kutlay'ın savunmasında Kerem Gönlüm'ü dışarıya çağırdı.